Ayak tabanlarından başlayın. Hiç hareket ettirmiyoruz. Ayak tabanlarından başlayın. Ayak tabanları, ayak bilekleri, alt baldırlar, diz kapakları, üst baldırlar, göbek deliği dalga dalga, kasıklar, göğüs kafesi, sağ omuz, sağ dirsek, sağ el, sol omuz, sol dirsek, sol el, boğaz, kafatası, kulaklar, iki kaşın arası gevşiyor, ağız gevşiyor, göz kenarları, yanaklar, bedeni saran deri, tüm beden gevşiyor, eriyor sanki alt kata doğru bırakıyor kendisini. Savasana son dinlenme pozisyonunda beden şimdiye kadar hiç bırakmadığı kadar kendisini derin bir gevşemeye bırakıyor.